Merhaba arkadaşlar.
Telefonu açmıyor.
World of Tanks isimli oyundan tekrar karşınızdayım.
Neden seninle konuşmak istemiyor? Tartışmak
Ee, bu ilk videoyu çektiğim tankın bir üst seviyesidir. Aynı model, sadece M K üç daha gelişmişi. Bir bakalım sonra hangi tank açılacak. Ayrı M K değişiyor. Şimdi yeni bir tanka geçeceğim. Alman tankını geliştirmek istiyorum. Sıra sıra gidiyorum. Farkındaysanız üç, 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 iki, iki, iki. Onları da sevi-, seviye üç yapınca içinden tekrar başlayacağım. Evet, yeni tanka geçiyorum. Bakalım ne kadar var. bin iki yüz elli. Hafif tank. Başka yok. Bu arada yine yeğenim geldi, ağlıyor. Ses için sorununuz olmaz umarım.
Bak ya, Thomas'la aramızda yoğun bir vardı.
Evet, başlayalım.
Bana ilgisiz olmadığını doğru. Ama ben tanıyorum. Sana emin olamadım.
Ee,
Seninle çok fazla. Yine Thomas'la asla yaşamadığım bir huzur
evet, bak bu sefer başka bir haritaya girdik.
Anlatabilirim. Eğer bana damat oynamak istemezsen
Bu haritada bayağıdır oynamıyordum zaten. Kötü oldu benim için.
o da ister şahane anlatıyor. Bundan sorun değil. Ve şu anda emin olun ki
Baksana bir.
Hadi arkadaşlar, bir dakika beni dinleyin. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Güzel. Herkes burada değil mi? Hazır mısınız? Hadi başlayalım. beş, altı, yedi, sekiz.
Maxim, Maxim.
Ne oldu?
İlk fincanın kinetik enerjisi ipin hareket etmesini sağladı. Ve ikinci fincanın sallanmasını sağlayan da ipin kinetik enerjisiydi. Pekala, bugün hiçbir şeyi hipnotize edemedim. Hey! Mahvolmuş bir kıyafeti içinden
Bu arada arkadaşlar, bu oyunda arkadaşlarınızla dolaşsanız, yani takım arkadaşlarınızla dolaşsanız daha iyi olur. Teke tek zordur. O geçen en son ilk videoyu çektiğim tankta son yaptığım savaşta beş kill aldım. Hep dör-, ilk dördü iki kişiydi. Sonra zaten az kişi kaldık. Düşmandan bir kişi kalmıştı. Halledeyim dedim. Hayatta kaldım. İlk defa bir savaştan sağ çıktım ayrıca. Benim için de bir başarı oldu. Hadi savaşa girelim.
Şimdi de hipnotize etme.
Getir onları. İyi görünüyor.
Bakın e, gayet güzel saldırıyoruz dört kişi. Bu yüzden geri çekilmek zorunda kaldı.
Sen de
Ve hafif tanklarda tankı ilk aldığınızda mermi beleştir. Sadece hafif tanklarda. Ama e, zırhları çok kötüdür. Direkt mermi geldiği gibi vurulurlar. Bu hafif tank ooo gitti. Bence oraya çıkmayalım. Çok güzel saldırı altındayız. Of! Anne! Lan! Palet gitti. Mayday! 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 Mayıs günü. Dayan! O geberdi as. Yürü yürü yürü. Yürü! Gayet güzel bir savaştı arkadaşlar. Ee, bence bunu izlemek istersiniz. <laughs> Ah, bakalım başka bir arkadaşa.
Yani ben dünyanın en
Bu ne yapıyor ya?
Ben de dikdörtgen çizerek başladım.
Bakalım bakalım bakalım. Hadi yürüyün yürüyün. Helal. Arkada. Of, K M T. Bu arada K M T tankları vardır. Onların avantajı uzun mesafeden vurmaktır.
Şimdi kucağın kanatlarını yapmasına yardımcı
Tank avcılarının zırhı çok geniştir. Ancak e, olduğu yerden dönmeden ateş açamazlar.
Şimdi de iki dikdörtgenden kuyruğu yapacağım. Yediye katla.
E, kaybedeceğiz herhalde.
Sonra her bir yarıyı bir daha katla.
Bakalım.
Böylece W şekli elde ederiz.
Zaten en fazla on beş dakika sürecek bu oyundan çektiğim videolar.
Uçağımızın gövdesi için bir araya getiriyorum.
Çünkü savaş on beş dakika içerisinde bitiyor. Ama çabuk bitecek. Gördüğünüz gibi on bir dakika yirmi beş saniye var. Sağ üst köşede görebilirsiniz.
Şimdi de kuyruğu diğer uca bantlayalım. Ve son olarak burnuna bir damla oyun hamuru koyalım.
Aa, savaş güzeldi abi.
Güzel işe yaradı çikolatalarımız. Umarım uçar. Ben de umuyorum sence de uçakta Tera.
Ben söyleyeyim mi? Bittik biz. Kan. Of.
Bir şeye sahip.
Bu geberdi.
Ardından taşların yüzüne bütün sonuçlarına bir bakın.
Arkadaşım Aklınla taş kaydırma
Aa, yer güzelmiş.
Rekoru beş kaydırmak. Ama bugün altı yapacağım.
Doğru taşları topladı. Düz ve pürüzsüz olanlar en iyileri.
Ne yapıyor?
Ve atmak için de zor taşı yapılması gerekiyor.
Kaybettik ya merkeze.
Ve işte benim devreye girdiğim yer de burası.
Bu da boşuna dönüyor zaten.
O atış suyun yüzeyine yaklaşık kırk beş derecelik bir açıdaydı.
İki kişiler orada. Evet, kaybettik.
Bu sefer yaklaşık otuz beş dereceydi ne yapıyorlar?
Videoyu bitiriyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.
Bu en son atışından biraz daha alçak.